Bu ne demek oluyor şimdi bu uyku?
Öyle yattık.
Kız. Kız yerim sen de nenenin yanında uyuyor musun? Kara göz bakışına bak. Onu niye örttün? Tabi bu biraz serin yapıyor.
Tabii.
Buraları kapatınca,
Buz gibi yapıyor.
değil mi? Anne şey, hapını söyleme ismini.
Hı.
Hapını getirdim.
Onun için de mi?
Aa, dur çıkarayım.
Ay, iyi evladım, tamam.
Şuraya koyarım. Bir de kaplar vardı.
Tamam.
Kapları getirdim.
Ha, iyi yaptın.
Ondan sonra
Tamam.
akşama haliniz olur mu kız? Belki gelirsiniz.
İnşallah.
İst geliyor mu buradakiler?
Buradakiler inşallah.
E böyle dedin mi sen tırt. Halam biraz moral buldu değil mi? İyiydi. E sen de verdin moral.
Verdim de.
Çok yeni anne, üç haftada. Üzülüyor, aklına geliyor. Öyle değil mi?
E tabii.
Evet. Kız ısırırım, o ne güzel yatış öyle. O ne güzel yatış öyle.
Araban nerede?
Arabam yok anne.
Burada.
E, motorla geldim.
E, yine mi eve gideceğim?
E tabii ki gideceğim, daha hazırlanmadım bile.
Ben de iyi.
Arabayla ben buralara nasıl geleyim? Aa, kıyamet kopuyor.
Zannettim, zannettim bırakıp e,
Hayır. Taslarımı getirdim.
gider, giderken alacağım dedim.
Ondan sonra kıyamet kopuyor mu kız yine?
Hiç bakmadım.
Ah. İstiyorsan bunları tamamen indireyim.
Hayır, hayır. Böyle çok iyi.
Sakin. Vallahi sakin. Gayet normal yani.
Ay bu o aşağıda.
Bir tane.
Gazete getirdin mi?
Aa, unuttum kız.
Aman boş ver. Al.
E gidiyorum ben anne.
Ha.
İki gündür böylesin.
Ay uyuşuyorum artık, ne yapayım?
Ama bu nedir?
Kalkayım mı?
Kalkma, kalkma ama sohbet et, gideceğim.
Doğru.
Sen bu gidişle bak arkadaşların geliyor, kesin gelmeyeceğim.
Aa, gelmez olur muyum? Aşk olsun.
Ben bunu da almışım. Bu da MAYIŞIK Necla. Kendin gibi yapmışım. Suratını yediğim. O burnunu, o düğme burnunu aşağıda süslü bir küçücük kız var. Kız hiç gördün mü?
Şey, nehir mi ne?
Sen ama bir ayakkabılarını koymuşlar. Parmak kadar bütün pırıltı. Kim geliyor tanıyorsun. Göreceksin onu da bu gece.
Kim?
Nadide Sultan.
Ay çok severim onu. Selam söyle.
Biliyorum. Söyle. Gelince göreceksin, öp.
Aa, en önde oturur.
Sen nerede oturacaksın?
Ben de onun yanında oturayım.
Ha vallahi otur.
Kocası geliyor mu?
Ya kız arkadaşlarıyla geliyorlar.
Sahneye çık gelirse hele.
Herhalde çıkmaz mı?
Aa, çok güzel.
Evet. Ya.
Çok severim. Söyle annem seni çok seviyor de.
Kendin söyle.
Kendim söyleyeceğim tabii.
Allah Allah. Yok kız, sen bana madik atacaksın bu gece. Gelmezsin. Belli.
Geleceğim dedim.
Yalan, gözümün içine bak. Yalan. Getirmiş sana takmıyorsun.
Bir tek dem, demin biraz elime bak.
Öbür tarafına tak.
Buraya işte.
Öbür tarafına.
Niye?
Boşta. Senin bu yağ bezen yeni mi kız?
Ee, kaç senedir?
Bende de var bak.
Kaç senedir?
Burada. Bende bir tane vardı şurada. Ne kadar büyüktü. Yok oldu anne.
Ay ne iyi.
Bak burada burada. Ama yok oldu. İndi.
Ay ne güzel.
Karnımın burasında var. Bak tam burada.
Allah Allah.
Yağ bezesi sende de var, babamda da var, bana da geç.
Evet, evet.
Heh.
Orası
Evet. Ses senden geçmiş, akıl zeka babamdan. Heh, açılıyor. Sıkıştır, sıkıştır. He. He. Oldu mu?
oldu.
Ha, bak. Ah, düşer o.
Yok daha biraz sıkıştı mı?
Ver ben sıkıştırayım.
Demek ki iyiydi.
Dur, sıkıştı. Ağrılara iyi. Mardin'den getirdi değil mi?
Evet, evet, ağrılara karşı.
Evet. Evet, bakır bileklik. Hadi inşallah.
Eh anacığım. Ay. Yok dışarıda yemek vallahi yenmez. Çok dikkat etmek lazım artık.
Evet.
Yani çünkü ne olduğu belli değil.
Çok sıcak.
Su yok. Bir kere bak, su yok.
Salata malata şey
Yani sebzeler yani veyahut da diğerleri tam yıkanamaz.
imkanı yok.
Onun için evde mis gibi yapacağın öyle ya da böyle. Erkeği kadını öğrenir. Yemek yapmak çok kolay.
Aa, yarın şey de, dedi ki de
Dur reklam olmasın ne dedi.
ee, dur ama söyleyeyim mi?
Dur söyleme.
Söylemeyeyim.
Reklamlık bir şey mi?
Belki reklamlıktır.
Dur.
Sarayım dedi yarın.
E tamam, ne var bunda?
Ne bileyim ben.
Maydanoz dereotu alsın dedi Kadriye.
Ha, o kadar.
Bunun neresi reklam anne?
Ne bileyim ben, belki sen işte reklam gibi geldi.
İçimize fenalık getirdiler. Adam orada şey yapıyor. Bir yayınladım diyor ki küçük esnafım ben, direniyorum diyor.
Hmm.
Adamın yerini görüyorsun. Beş tane sandalye satacak. Yani onlar gerçi girmez reklama.
Eski e, e, esnaf.
Eski esnaf kaç yıldır sen geldiğin yirmi beş otuz yıldır.
Evet, evet.
Yani Turgut Reis'te kime ustanın adı neydi adı anne?
Necati Usta.
Necati Usta. Turgut Reis'te sorun, pazarda gösterin.
En, en ucuz yapan o.
Ah canım.
Gidip o şeyli markalara vermeyin. Beş bin lira, altı bin lira.
An, seninkine şık değil mi?
Çocuğunkini al, akşam verdi, aldın mı?
Aldım poşet. Nasıl rahat değil mi anne?
Çok rahat. Ben size biraz tava rengini istedim.
Ay tamam söyleyelim.
Bir ara, bir ara dedi.
Turgut Reis'le gitsinler, Necati Usta herkes gösterir. Pazarda bilmezler değil ki.
Aa, değil.
Adam direniyorum diyor.
Eski, evet.
Yazık ya. Bir de ucuz. Anne o paraya el işçiliği, hakiki deri var mı?
İşte onu diyorum. Yok.
Ya siz bulun Google'dan, o adamın öyle sayfası filan yoktur ki.
Yok ya.
Ya adam diyor ki abi diyor, yani diyor müşteri yolla bana diyor. Ama hak ediyor.
Hak ediyor tabii. Hem de çok hak ediyor. O markalara dünya veriyorlar. Yazık.
Bak evet.
Yazık.
Yazık yine yazık. Çok yapmasın.
Çok yapma.
Sebebi ben gideceğim ya Antalya'ya.
Evet.
Hani çok da yem- yemiyorum.
Öyle. Tamam.
Hmm.
Pirincimiz var mı?
Bakayım. Bakayım anne.
Torbada
Hangi torbada?
bej rengi bir torba olacak.
Bu değil mi anne?
Evet. Aa vallahi aferin.
İsim verme.
Vermiyorum.
Nereden alınıyor?
Ha. Oradan alman lazım.
Ne? Gelirken alayım. İki kiloluk mu? Bak.
Bir.
Bir kilo. İki kilo.
Evet. O varsa iki kilo.
Tamam. Oo. Kurabiyeleriniz kıtırlı.
Haydi.
Ha?
Bir tane pürüz yok vücudunda. Nasıl?
Taş gibi değil mi? E ama şimdi anne, Jennifer Lopez olunca taş. Niye Hadise olunca Hadise'ye de taş demiyorsunuz?
O da öyle fena değil. Ama Hadise'nin biraz pişman.
Kalçası mı var?
Tabii.
Ha, ama yani evet, yani Jennifer Lopez'i övüyorsunuz.
Güzel yoksa güzel.
Hadiseye laf olmaz.
Ne laf söylüyorlar?
İşte açıyor, saçıyor diye.
Aa, Harbiye'de iki gece çıkmış.
Ha, bravo.
Bravo.
Götüreyim bir gün seni.
Ama ne işim var?
Dans ediyor işte.
Ama, ama giymiyor.
Yerli Jennifer. Kim? Jennifer mı?
Ha,
Ne? Hep?
aynı kıyafet.
Mayo giyiyor anne.
Ha, yani evet.
Parlak mayo giyiyor. İşte.
Başka bir şey de giymesi lazım.
Öyle, öyle tuvaletle muvaletle dans edemez ki.
Ha, doğru.
Ha, e, kapalı olunca da seksapel kayboluyor.
O da var.
Onun da reklamı olmuyor.
Evet. İlla ki açması lazım.
Öyle. Yani. Çarşafları filan nasılmış?
Markalı.
Öyle mi? Nasıl yani? İsmi soyadı mı yazıyormuş?
Marka. İsminin, isminin baş harfleri vardı.
Çarşafında. Ha. Biz, bizde yok. Ben de yaptırayım.
Sen özenmiyorsun ki öyle şeye.
A U. Aa, kaç?
elli bir tane mi ne tırla.
Heh. Bize de versinler o parayı, ben de geleyim elli bir tırla.
Ki kaç milyon aldı kim bilir.
Ne bileyim anne, Allah alsın güle güle harcasın. Bana bulurlar kız, bulurlar.
Harcayacak yer bulamaz bu.
Sen rahat ol.
Niye bulamazsın? Yardım ediyor mudur acaba?
Ne bileyim. Ediyordur belki.
Çok ufak tefekmiş.
Hadi.
Tabii o meşhur bizim A V M var ya hani şöyle bütün oraya gitmiş.
Hmm. Bir tanesi de bugün
Ay sus sus, isim verme.
dün bir tane daha gitmiş, kapamış A V M'nin bir dükkanını.
Birine de almamışlar göya. O imkansız ya.
Öyle.
Ona inanmadım gerçi.
Başka bu değil. Başka biri.
Anne, kim başkası o?
Ha, o kız.
Evet.
Günlük kıyafetine bak.
Pembe şort, pembe gömlek. Altında da pembe terlik. Pembe de gözlük. Biz de pembe gözlük takıyoruz. Oranj pembe. Hadi anne.
Ay ben nasıl okudum vallahi kafa gitmiş bende.
Nasıl okudun anne? Ha?
Kafa gitmiş.
Estağfurullah, bazen karışıyor. O geldi çünkü, o gitti. O büyük A V M'ye.
Hmm. Kapatmış mağazayı.
Yok be. Hiç öyle bir şey yapmamış. Git.
Öyle.
İyi yavrum. Ben bir gideyim hazırlıklarımı yapayım. Çok şık kıyafetler getirdim.
Ha.
E ne yaptım, İstanbul'dan getirmeyeyim mi?
Getir tabii.
Getirdim çok şık.
İyi.
Kız fındık bugün hiç ilgilenmedi bizle.
Uykusu var hep.
Hep
İncil yavrusu.
ay.
Bugün keyfi yok bunun. Hep uyuyor.
Hayır, serin geldi orası da oraya püfürdüyor diye. Ondan.
Evet.